Aklım karışık Serra. Neden bunu anlamamakta bu kadar ısrarlısın?
Peki, senin dediğin gibi olsun. Anlamıyor olayım. O zaman söyle bana, ne karıştırıyor aklını?
Ne demek şimdi bu?
Çok açık bir soru sordum. Aklını karıştıran ne? Tabii ki hamilelik ama ne?
Çok acayip bir şey bu. Bir taraftan doğurmamam gerektiğini biliyorum. Ama öbür yandan da vazgeçmek istemiyorum.
Ve?
Bu işte başka bir şey yok.
Her iki durumda da sorumluluğu tek başına üstlenebilecek misin?
Bilmiyorum.
Madem Hazar'a tek söz etmeyeceksin, bilmelisin. Bir çocuğun hayatından söz ediyoruz Burcu. Bir insanın hayatından. Doğurursan ve sana babasını sorarsa ne yapacaksın?
Sen de biliyorsun ki bu...
Ya da kürtaj yaptırırsan ve Hazar bunu öğrenir de ne hakla benim çocuğumu öldürürsün derse ne yapacaksın? Burcu, burada kendinden başkalarına da sorumluluğun var.
Diyelim ki aradım Hazar'ı. Anlattım. Ya beni terslerse? Ya git ne halin varsa gör derse?
Ne olur yani, senin üstüne düşeni yapmış olursun. Geri kalanı onun problemi. Gece yattığında o huzursuz olur, sen değil.
Belki de açmaz bile.
Onu o zaman düşünürüz Burcu.
Efendim?
Hazar, kusura bakma rahatsız ettim. Ama seninle konuşmak istiyorum. En kısa zamanda. Bu çok, çok önemli.
Bugün mümkün olur mu bilmiyorum Burcu. Şimdi konuşsak, telefonda anlatamaz mısın?
Olmaz Hazar. Yüz yüze konuşmamız gereken bir mesele bu. Telefonda halledemeyiz. Ama istemiyorsan
Tamam. Madem o kadar önemli diyorsun buluşalım. Peki nerede buluşalım?
sahildeki yerde.
Peki, 2 saat sonra. Görüşürüz Burcu.
Tamam.
Burcu'yla hala görüşüyor musun?
Hayır, ama önemli olduğunu söyledi.
Yüzüğü takmaya devam edecek misin?
Unutmuştum onu. <laughs> Neredeyse.
Bu kadar çabuk mu? Mustafa'nın alışması 6 ayı almıştı. Parmağımı sıkıyor deyip durdu. Üstelik o yüzüğü takmak için o kadar peşimde dolaştıktan sonra. Şirkete geliyor musun? İstersen çıkalım.
Önce Burcu'yu göreceğim. Öğleden sonra gelirim.
Tamam, orada görüşürüz o zaman.
Tamam. Bir şey mi söyleyecektin?
Dilan'a verdiğin resim için teşekkür ederim.
Hı.
Çok mutlu oldu.
Civan verdi. Onun fikriydi.
Öyle mi?
Hı hı.
Gir.
Nasılsın?
İyiyim.
Teşekkür etmek için gelmiştim.
Teşekkür mü? Neden?
Resim için Hazar söyledi. Sen göndermişsin Dilan'a. Neden kendin vermedin?
Beni böyle görsün istemedim.
Ona çok benziyorsun diye mi?
Arda'yı son gördüğü gibi hatırlasın istedim. Belki beni bu halimle görünce aklı karışırdı. Arda'nın suretini böyle görsün istemedim. Ondan kalan anı bu olmamalıydı Dilan'da.
Arda seni böyle gördüğünde mutsuz olmuyor muydu? Hayata küsünce, odana kapanınca sesler duyulmuyor, yüzler hatırlanmıyor mu?
Söylediğinden çok daha fazlası. Her şey çok daha fazla üşüşüyor insanın aklına. En ufak ayrıntıya kadar.
Peki burada oturup kalınca ne değişecek? Kendine hayrı dokunmayanın başkasına hiç hayrı olmaz derdi annem. Madem bu kadar üzülüyorsun, madem bu kadar dertleniyorsun, neden hiçbir şey yapmıyorsun?
Bunları konuşmak istemiyorum Zilan.
Hiçbir şey istemiyorsun ki sen aslında. Tek yaptığın pencerenin gerisindeki hayatın geçip gitmesini izlemek. Arda'ya üzülüyordum gencecik öldü gitti diye. Ama buraya gelince sana daha çok üzüldüm.
Nedenmiş o?
O bir kere öldü. Sen burada her gün her an öldürüyorsun kendini. Sadece kendini değil, seni sevenleri de.
İzmir'e gittin sanmıştım.
Bir değişiklik oldu.
Geçen gün Serra ofise geldi.
Biliyorum. Yapmamasını söyledim ama... Seni çok kızdırmadı değil mi?
Olan oldu artık.
Doğru. Olan oldu değil mi?
Sen iyi misin?
Bir şeyim yok. Sen son gördüğümden daha iyi görünüyorsun.
Alışmaya çalışıyorum işte.
Karına mı? Özür dilerim.
Bunları konuşmak için mi çağırdın beni? Sitem etmek için mi?
Ben aslında...
Sen ne Burcu? Nereye kadar gidecek bu böyle? Serra'yı ofise göndermeler, sudan bahanelerle görüşmeler.
Sudan bahane mi?
Evet Burcu. Bana mutlaka görüşmeliyiz. Çok önemli dedi. Ama hani?
Hazar, bak bu gerçekten zor.
Biliyorum.
Bu yüzden de görüşmeyelim diyorum. Birbirimizin hayatından ne kadar çabuk çıkarsak, ikimiz için de o kadar iyi. Kendine bir hayat kur Burcu. Unut beni. Benimle ilgili hayatından her şeyi yok et.
İstediğin bu mu? Ben de sana dair ne varsa ortadan kaldırmam mı?
Evet, bu.
Peki Hazar. Madem öyle istiyorsun, istediğini yapacağım.